Beyazlar Ossip Bernstein, siyahlar George Salve. E4, E5 bir İspanyol daha geldi. Bakalım. Burada bakın iki at Berlin savunmasında merkez piyon bırakıldığı için hemen alındı. O zaman dedi Ossip Bernstein, işte şahın ortada ben şu merkezi bir dağıtayım. Sonra keyfimize bakayım dedi. Evet. Gördüğünüz gibi şah, bakın burada da şah denildi. Bir piyon daha aldı ve rok bozuldu. Bir şah daha alınınca bakın burada at alınamaz, fil koruyor. Perdeleme yaptı. Şimdi şah denince de ne yapmış oldu? Piyonun çıkmasına engel oldu. Şimdi iki kaleler birbirine bağladı. At çatal atmasın diye, sıkıntılar yapmasın diye kaleler de değişince evet o da ben de şahımı gelirim, gücü var dedi ama gördüğünüz gibi geçer er olan F'deki geçer er olanı yiyince ne olmuş oldu? George Salve'nin ümitleri, kazanma ümitleri ne olmuş oldu? Suya düştü. Taşları değişelim o zaman dedi şah. Şah denince de 4 piyona 4 piyon. Simetrik bir konum. Bu beraber olur zaten. Başka bir şey olmaz. Evet. Evet. Beraber demiştik. Gene haklı çıktık. <laughs> Evet. Belki hata yapılabilir. Evet. Hata yapılabilir oyun sonunda. Oyun sonunda yapılan hata oyunu kaybetmenize neden olur.